Merhaba, Endüstrikop'a hoş geldin. Bugün Endüstrikop'ta Toplum beş sıfırı yani Society beş nokta sıfırı konuşacağız. Toplum beş sıfırı konuşmadan önce bence toplumu tanımlamakta fayda var. Gelin bakalım Türk Dil Kurumu toplumu nasıl tanımlıyor? Türk Dil Kurumu diyor ki, aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümü, yani cemiyet bir toplum tanımlamasıdır diyor. Bu son derece basit bir tanım değil mi? Yani insanlık tarihinin başlangıcından bugüne kadar aynı toprak parçasını paylaşan binlerce binlerce insan yaşadı bu dünyada. İlk insanlar temel ihtiyaçları olan beslenme ihtiyaçlarını avcılıkla karşılamak için bir araya geldiler ve onları avcı toplum olarak adlandırdık. Sonrasında bu avcı toplumlar göçebe yaşamdan yerleşik yaşama geçmeye başladılar ve topraktan besin üretmeyi, yani temel olarak tarımı öğrendiler. İşte o zaman onları tarım toplumu olarak adlandırdık. Yani ihtiyaçlarına göre adlandırmış olduk ilk iki toplumu. E, zaman geçti, hatta baya baya zaman geçti. on sekizinci yüzyıla geldiğimiz zaman, hatta on sekizinci yüzyılın sonuna geldiğimiz zaman ortaya buharlı makineler çıktı ve sanayi devrimi yaşandı. İnsanların el tezgahlarının, el emeklerinin yerini yavaş yavaş makineler almaya başladı ve büyük ölçekli bir üretim hakim oldu dünyaya. İşte o zaman o toplumu da endüstriyel toplum olarak isimlendirdik. Ve sanayi devriminin iki yüz yıl sonrasında ise bilgisayarların icadıyla başlayan ve bilginin dehşet bir hızla, yani eskiye oranla dehşet bir hızla yayıldığı bir sürece geçiş yaşandı. Ve bu toplumları da aslında bilgi toplumu olarak isimlendirdik. Ve biliyorsunuz ki günümüzde yalnızca bilgisayarlardan, bilgiden, veriden değil, büyük veriden, yapay zekadan, nesnelerin internetinden, artırılmış gerçeklik gibi inanılmaz teknolojilerden bahsediyoruz. Ve evet, biz de bir toplumda yaşıyoruz. Hatta her hafta bambaşka teknolojik gelişmelerin, yeniliklerin çıkışına şahit olduğumuz bir toplumda yaşıyoruz. Bu her hafta bambaşka teknolojik gelişmelere şahit olduğumuz bu toplumun nasıl adlandırılacağını biliyor muyuz? Yani seneler sonra yaşayacak olan insanlar bizim nesnelerimizin, objelerimizin sergilendiği müzelere gittiğinde müze salonlarının nasıl isimlendireceğini biliyor muyuz?
Tabii ki o zaman müze kalırsa yaşanacak bir şey bu da. Bu bambaşka, bambaşka bir videonun konusu olur bence. E bir özet geçecek olursak, Toplum dört sıfır dediğimiz şey bilgi toplumu, toplum üç sıfır dediğimiz şey endüstriyel toplum, toplum iki sıfır dediğimiz şey, e, tarım toplumu, toplum bir sıfır dediğimiz şey de avcı toplum olarak isimlendiriliyor. Ya iyi, güzel, çok güzel işte beş tane toplum tanımladık. E bize de biri çıkıp demiş ki toplum beş sıfır olsun sizin isminiz, size de süper akıllı toplum diyelim. E kim, kim bu fikri ortaya koymuş? Ne zaman koymuş? Neden koymuş? Diyecek olursan eğer sakin ol, sakin ol. Hemen bu soruları yanıtlıyorum. İlk olarak bu terim iki bin on beş yılında Japonya'nın hazırladığı beşinci Bilim ve Teknoloji Temel Planı'nda bir kavram olarak sunuluyor. Ve tam olarak şu şekilde tanımlanıyor. Toplumun çeşitli ihtiyaçlarının incelikle ayrıştırıldığı ve gerekli ürün ve hizmetlerin gereken miktarlarda ihtiyaç duyan kişilere ihtiyaç duydukları zaman sunularak karşılandığı bir toplum. Tüm bireylerin yaş, cinsiyet, bölge veya dil gibi çeşitli farklılıklarını dikkate alan, yüksek kaliteli hizmetler alabildiği ve konforlu, enerjik bir yaşam sürebildiği bir toplum olarak tanımlanmış aslında. Şimdi bu topluma baktığımız zaman aslında iki unsuru çok rahat bir şekilde görebiliyoruz. Bir, ihtiyaçların vurgulanması ki bu aslında bence, e, avcı toplum ve tarım toplumunda insanların ihtiyaçlarını karşılamak için bir araya geldiğinden biz de aslında yeni çıkardığımız ortaya bu toplumda ihtiyaçları vurguluyoruz. E, bu ihtiyaçları nasıl ve neyle karşılıyoruz diye sorduğumuz zaman ise aslında temel olarak bilgi toplumunda ve endüstriyel toplumda biriktirdiğimiz o bilginin üstüne koyarak aslında yeni bir toplum oluşturuyoruz diyebiliriz bu tanımlamaya göre. Ve bu toplum içerisindeki yaşam tam olarak şu şekilde örneklendirilmiş. Bu tür bir toplumun, örneğin insanların, robotların, yapay zekanın bir arada var olup çeşitli kullanıcı ihtiyaçlarını karşılayan, incelikle ayrıştırılmış, özelleştirilmiş hizmetleri sunarak yaşam kalitesini arttırmak amacıyla bir arada çalıştığı bir ortamı geliştirmesi ve gerçekleştirmesi beklenmektedir şeklinde bir ortam tasviri yapılmış.
Yani baştaki toplum tanımını hatırlayacak olursak eğer ki aynen şu şekildeydi. Aynı toprak parçası üzerinde bir arada yaşayan ve temel çıkarlarını sağlamak için işbirliği yapan insanların tümü. Ve az önce konuştuğum ifadeye baktığımız zaman Toplum beş sıfırda yalnızca aynı toprak parçası üzerinde yaşayan insanları değil, insanlarla birlikte işbirliği yapan robotlar ve yapay zekanın da toplumun bir parçası olduğunu görüyoruz sanki aslında. Eğer onlar da bu toplumun bir parçası olacaksa yeni toplumda düzen nasıl olacak acaba? Bu sorunun cevabı için Toplum beş sıfırı ortaya çıkaran ekip olan Japonya Bilim, Teknoloji ve İnovasyon Konseyi'nin yönetici üyesi Yuko Harayama'ya bir kulak verelim bence.
To start with, by preparing a two-down list. First, we say to take technology-centric approach. We say no to technology first. Second, to align to the economic growth imperative. So we say no to economy first. Third, we say we will delegate the power to technocrats. So we say no to export first. Instead, we have been guided by human-centered approach. And also, we have been guided by sharing the value of sustainability, inclusiveness, and openness. And also by experimentation-driven thinking. Naturally, society backed by science, technology, innovation became the heart of our fifth science technology basic plan.
Yani Yuko diyor ki teknoloji de, ekonomi de, belli bir kısmın görüşü de bizim için öncelikli değil. Bizim için öncelikli olan tek şey insan, sonrasında kapsayıcılık ve deneye yanılı öğrenme. Ve ekliyor. Öyle bir toplum ki insan odaklı bir yaklaşımla bilim, teknoloji ve inovasyon tarafından yönlendirilir ve desteklenir. Ya her şey kulağa harika geliyor değil mi? Toplumun her kesiminin konforunun düşünüldüğü ve ihtiyaçlarının karşılandığı muhteşem bir toplum. Bu toplumda kim yaşamak istemez ki? Yani sonuçta her türlü konforunuz düşünülmüş burada. Ve aynı zamanda bu Toplum beş sıfır dediğimiz şey yaşam kolaylığı sağlayabilecek ileri teknolojilerin, yüksek kalitedeki hizmetin geliştirildiği, inovasyonun, girişimciliğin teşvik edildiği ve ekonomik olarak büyümenin arttığı bir ortam olarak tasarlanmış. Her şey çok güzel de tüm bu ihtiyaçlarımızın karşılanması acaba hangi teknolojilerle ve nasıl yapılacak?
Bu teknolojileri kim tasarlayacak ve teknolojiler hayatımızın neresinde olacak? Tamam, görünen o ki teknoloji hayatımızın her alanında daha çok bulunacak. Cihazlarımız daha fazla veri toplayacak, veri güvenliği veya etik problemlere yönelik endişeler ortaya çıkacak. Bu doğrultuda yeni düzenlemelere ihtiyaç duyacağız muhtemelen. Otomasyon hayatımızın her alanında bugünden fazla yer alacak ve belki de işlerimizin bir kısmını elimizden alacak. Teknoloji hayatımızın her alanında dedik, bunu oldukça vurguladık ve her zaman teknolojiyle birlikte olduğumuzu söyledik. E, o zaman büyük ihtimalle artık teknolojisizliğe dayanamayacağız ve böylelikle ciddi teknoloji bağımlılıkları ortaya çıkacak. Veya yönetimini düşünelim. Teknolojinin yönetimi kimin elinde olacak? Acaba yanlış bir şekilde yönetilerek eşitsizlikler ortaya çıkabilir mi? İşte tam da bu yüzden Toplum beş sıfıra ve yaşanabileceklere hazırlıklı olmak çok önemli bence. Az önce saydığımız bu riskler, zorluklar ve faydalarının farkında olmak ve politikaları bu bilinçle oluşturmak çok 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 önemli. Unutmayın, bunu sadece politik olarak düşünmemek gerekiyor. Bizi Toplum beş sıfırı yani süper akıllı toplum olarak isimlendirsinler veya herhangi başka bir şey olarak isimlendirsinler. Biz bu geleceği birlikte inşa ediyoruz. Ve gelecek aslında birçok belirsizlikleri de içinde barındırıyor doğrusu. Peki ya sen gelecekteki bu topluma geçişte, bu dönüşümde nerede olmak istersin? Geleceği şekillendirmede rol almak için sence ne gibi adımlar atabilirsin? Diyerek burada sözü sana bırakıyorum. Eğer videoyu beğendiysen beğen butonuna tıklamayı ve kanala abone olmak istersen aşağıdaki abone ol butonuna tıklamayı unutma. Kendine iyi, geleceğine umutla bak.